Gün değil, hafta değil, ay değil, 5 sene, 10 sene sonra gelsen de bu canım durdukça tende, iyi bil, beklediğim sensin. Bazen bir demet gül alırım elime, bazen ıhlamur çiçeği. Her şeyin doğrusu ve her şeyin gerçeği, kokladığım sensin. Cebimde mektubun olmayabilir, ne çıkar fotoğrafın yoksa masamda. Öğrenmek istersen eğer, gel, sevda iklimime gir. Açılmamış gönül kasamda sakladığım sensin. Yağan yağmur duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu ve güneş vurunca topraktan yükselen bu, doldursun diye yerle gök arasındaki boşluğu. En masum sevgiye eklediğim sensin. Uykudayken, uyanıkken, uzakta ve yakında, sen olmasan da farkında, gidip gidip arada bir yokladığım sensin.